Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Sığınırım Allah'a, o recmedilmiş, adüvvün mübin olan şeytandan. Allah'ın ismiyle Rahmandır, Rahim'dir. Yusuf Suresi incelemelerine devam ediyoruz. Öncelikle şunu bilmemiz gerekiyor. Ne zaman ki Yusuf rüya gördüğünde babasına söyledi bu rüyayı. Babası da ona gelecekte Rabbinin seni seçeceğini öngörüyorum dedi. Ve sakın ola ki bu rüyanı kardeşlerine anlatma. Ola ki sana hileyle tuzak kurabilirler. Şeytan pusuda bekliyor. Ve onlar sonunda kardeşlerine tuzak kurdular. Kuyuya attıklarında Allahu Teala kulu Yusuf'a vahyetti. Tasalanma. Onların yaptıkları bu yanlışları vakti geldiğinde yüzlerine vuracaksın dedi. Ve peşinden onu satın aldılar ve Mısırlı birisine sattılar. O da onu aldı ve büyüttü. Gençlik çağına ulaşınca satın aldığı kimsenin eşi ona kafayı taktı. Ve günün birinde kapıları kilitledi. Dedi ki ben seninim. Gel beraber yatalım. Sana sahip olmak istiyorum. Bunun üzerine Yusuf ne yaptı? Siz kendinize bir sorun. Erkek olsanız burada ne yaparsınız? İşi bitirir misiniz yoksa bitirmez misiniz? Burada Yusuf bitirmedi. Niye bitirmedi? Çünkü uzak durdu. Allahu Teala'ya zinaya yaklaşmayın nasihatini kulağına küpe etti. Kadının bu sözlerine ilk başta şöyle cevap verdi. Meazenallah. Allah'a sığınırım. O şeytanın fısıltılarından, vesveselerinden. Allah'a sığınırım. Bu boş laf değil. Yani ben olsam orada kesinlikle ondan yatardım diye diyorsanız bilin ki bu sizin inanç eksikliğinizden kaynaklanıyor. Ve nefsinizin fısıltılarına hemen kucağınızı açmış bekliyormuşsunuz gibi oluyor. Yusuf böyle yapmadı. Dedi ki ben Allah'a sığınırım. Bu yaptığın şey yanlış. Allahu Teala beni kuyunun dibinden aldı ve böyle bana değer veren bir ailenin yanına yerleştirdi. Seninle yatarsam vicdanım beni mahveder. Belki 5-10 saniye bir zevk yaparız ama bir ömür boyu bunun acısını içimde yaşarım. Bu beni mahveder. Bunu gideremezsin. O yüzden ihanet edemem ve Rabbime karşı da ayıp edemem. Böyle düşününce bakın ne oldu? İnsanda iki tür beyin var.
Bilimsel araştırmalara göre good brain, second brain. İlk beyin, bunu önceki Araf suresindeki derslerde anlattım. Bir beyin burası, bizi yönlendiren. Öteki ise bağırsaklardan gelen, yani cinsel dürtüler. O kadın öyle yapınca cinsel dürtüler bağırsaktan beyne gitti. İşte Yusuf Allah'a sığınmasa, düşünmese kesinlikle o da o kadınla yatacaktı. Ve yatmadı. Şimdi kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. 25. ayet. وَاسْتَبَقَ الْبَابَ Ve kapıya doğru koştular ikisi de. Yusuf bunu kabul etmeyince kaçmak istedi tabii ki. Düşündü. Allah'a sığındı. وَقَدَّتْ قَمِيسَهُ مِنْ دُبُرٍ Ve kadın Yusuf'un gömleğini arkadan yırttı. Ve el feya seyyideha ledel babi. Ve böylece seyyidi ile beraber kapıda karşılaştılar. Seyyid bay demektir. Erkeklere yönelik ünvan, sayın. Düşünün yani. Kadın kapıları kilitledi. Yusuf düşündü, Allah'a sığındı. Yatmak istemedi onunla. Kaçmak istedi. Kadın da peşinden koştu. Gömleğini arkadan yırttı. Kapıyı açmaya çalıştı. O esnada dışarıdan Seyyidi geldi, kapıyı açtı. Ve karşılaştılar. Ne dedi ondan sonra? Galet dedi ki, burada diyen kim? Diyen, bakalım. Ma cezâ'u men erâde bi ehlike su'en illa yüscene ev azabun elim. Ailene kötülükle yaklaşmak isteyenin cezası nedir? Hapsedilmesi mi yoksa işkence edilmesi mi? Kadın şimdi burada kocası geldiği vakit şok oldu tabii ki. Çünkü kapıyı kilitlemişti. Anahtar onda. Yusuf da kaçamayacak. Demek ki Seyyid yani kadının kocası geldi, kapıyı açtı. Karşılaştılar. Hemen kadın orada öne atıldı. Dedi ki senin namusuna göz dikenin cezası nedir? Bu çocuk senin namusuna göz dikti. Bunu ya hapse atacaksın ya da buna bir işkence yapacaksın.
Yusuf burada konuştu. Kale dedi ki hiye ravedetni. O beni elde etmek istedi. An nefsi. Benden faydalanmak istedi. Ben hiçbir şey yapmadım. Ve oradan birisi konuştu tabii ki. Ne konuştu? Şunu konuştu. Dedi ki ve şehide şahidun. Bir şahit şahitlik etti. Min ehliha. Ailesinden, kadının ailesinden. Dedi ki inkâne kamisuhu kutte min kubulin, eğer onun gömleği diyor önden yırtıldıysa fesedekat, kadın doğruyu konuşmuş demektir. Ve huve minel kâzibin. Eğer önünden yırtılmadıysa yalancıdır. Ve in kâne kamisuhu kutte min dübürin fekezebet ve huve min sadikin. Evet, oradan ailesinden kadının birisi dedi. Kadın bana Yusuf saldırdı diye kendini savunmaya kalktı. Yusuf da dedi ki hayır, ben kaçmaya çalışıyordum. O bana saldırdı. Ailesinden birisi dedi ki eğer Yusuf'un gömleği önden yırtıldıysa kadın doğru konuşuyor. Ancak arkadan yırtıldıysa kadın yalancıdır. فَلَمَّا رَأَ قَمِيسَهُ قُدَّ مِنْ دُبُرٍ. Ne zaman onun gömleğinin arkadan yırtılmış olarak gördüklerinde Kâle dedi ki innehu min keydi kunne inne keyde kunne azim. Muhakkak ki o tuzaklarınızdandır. Kadının kocası gerçeği gördü. Dedi ki bu kadınlar var ya, bu sizin yaptığınız bir tuzaktır. Çok yanlış bir tuzak yapıyorsunuz. Ben bu çocuğu tanıyorum. Bunu ben aldım, baktım, büyüttüm. Ona güveniyorum. Siz ise ona bir oyun kurdunuz. Sizden gerçekten korkulur. Böyle dedi yani kısacası tefsir edersek. Yusuf ve eğriz an hâzâ. Sonra dedi ki Yusuf artık bu konuyu unut. Bu iş burada bitsin. Ve estağfiri li zembike.
Sen de günahlarına istiğfar et. İnneki kunti minel hatıin. Gerçekten sen bu yaptığında büyük bir hata işledin. Günah yaptın. Ey kadın. Yusuf, bu mesele burada bitsin. Unutalım, aramızda kalsın. Dışarı yansımasın. Kadın, sen de günahına istiğfar et. Burada adamın Müslüman olduğu gözümüze çarpıyor. Ne diyor? Estağfir lizembike. Ama ya da eğer onlar putperestlerse, yani bu yaptığından dolayı Yusuf'tan özür dile, benden de özür dile. Yaptığın gerçekten büyük bir hataydı. Böyle de anlaşılabilir. Evet. Sadakallahu azim. Fesebbi bismi rabbikel azim.